Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alexander Alberto kariyerin tam 50. bölümüne karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi Alberto'nun transfer olduğu takım Real Madrid oluyor. 2 sezonluk kontrat imzaladık Real Madrid'le. Artık Alexander Alberto Real Madrid'de. Ve arkadaşlar saçında bir şeyler oldu, değişiklik oldu dedim. Euro 28'de saçını bildiğiniz gibi sarıya boyamıştı. Şimdi ise saçını siyaha boyadı. Ve işte Alberto'nun saçı. <laughs> 1'e vurdurduk. Ay 3'e mi lan? 1'e mi? İşte saçını kel yaptık resmen neredeyse. Ya adam üzgün. 26 yaşı var değil mi? Aynen 26. yaşı bu Real Madrid'deki. Kontratı bitince 27 yaşı olacak. Yani 27 yaşında gidecek Real Madrid'de. Yani böyle durum. Şampiyonlar Ligi'nde grubumuz hemen bakalım. Bayern Münih, Monaco, Sporting Lisbon. İspanya Kupası'nda son 32'de rakibimiz. Hemen bakalım. Victoria Alaba. Alberto tam kadroyuz. Böyle Real Sociedad maçına çıkıyoruz. Ligin ilk haftası La Liga'da Real Sociedad'a karşı 1-0 aldık. Golü kim atmış? Ferland Mendy. Şimdi Mallorca'ya karşı bir maçımız var. O da durum. Onun durumu 2-0. Harika. 2'de 2 gidiyoruz. Alberto 2 gol. O Alberto iyi başladı. 2 maçta 2 gol. Şimdi Alberto'nun Şampiyonlar Ligi maçı var. Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda ilk hafta Sporting Lisbon'a karşı Lizbon'dayız. Portekiz'deyiz. Maç 0-0 bitti. Bayern de 1-1 berabere kalmış olsun. O Beşiktaş Juventus'u yenmiş. Galatasaray Wolfsburg'a yenilmiş. Eski takımımız PSG 3-2 yenilmiş. Biz gittikten sonra artık her şey eskisi gibi değil PSG'de. Ligde 3. hafta Atletik Bilbao'ya karşı 2-1 yeniliyoruz abi. Ne oluyor? Marco Asensio atmış oradan golü. Bu ne? Durum abi, kadroya bak. Durumumuza bak. Şimdi kupada son 32'de Victoria Alaba. Durum kaç kaç? 4-0 uf. Kaç gol attık? Alberto 1 gol. Şimdiye kadar 3 gol var. Tamam, iyi, fena değil. Şimdi Getafe maçı var. Ligde 4. haftaydı galiba. Aynen. Durum 1-0 yenildik abi. 9.'yuz lan ligde. Barcelona, Valencia, Atletico Madrid bize 4 puan fark attı. Şimdi arkadaşlar sonunda Bayern Münih Real Madrid maçını oynuyoruz. Çıkacağımız ilk maç o Real Madrid'de.
Bir zamanlar Real Madrid'e Şampiyonlar Ligi'ni unutturduk. Bir zamanlar Real Madrid içinden geçtik ama şimdi Real Madrid'de oynuyoruz. Bayern'in içinden geçmeye geldik şimdi de. Tam böyle. Ve arkadaşlar Alexander Alberto ilk maçına çıkıyor Real Madrid'deki o benim oynayacağım. Alberto top. Bu maçta Alberto'dan hat-trick bekliyoruz. Bayern'in içinden geçmeye geldik. Derken ilk gol geldi. Hızlı geldi ilk gol. Alberto 5. dakikada Real Madrid'de benim oynadığım ilk golünü atıyor. Münih kentinde, Münih'te, Almanya'da 1-0 öndeyiz. Şampiyonlar Ligi gruplarında ikinci haftada. Leon Goretzka. Goretzka verdi Sadio Mane. Mane, Valverde baskı yapıyor Eder Militao'da da. Sane gidiyor. Militao verdi. Asensio, Marco Asensio verdi. Kerim Benzema dedim. Alexander Alberto. Benzema futbol bırakmış ya, alışıklık oldu. Derken Alberto. 15. dakikada bir gol daha. 2-0. Oha, o zaman arkadaşlar ilk yarı bir simüle edeyim. İkinci yarıya oynarız. Arkadaşlar Alberto'nun kaçırdığı pozisyona bakın. Abi adam boş kaleye atamadı. Rezillik. Bu ne? Ve arkadaşlar Alexander Alberto 45+2'de hat-trick yaparak durumu 3-0 yapıyor. Alberto Bayern'in içinden geçiyor, içinden. Zaten bildiğiniz gibi Real Madrid <laughs> Bayern'in her maçta, her oynadığı maçta Bayern'in içinden geçerdi. Şimdi Alberto geçiyor. İşte bu. Ve arkadaşlar Marco Asensio 71. dakikada bir gol daha atıyor. Rodrigo'nun asistiyle. İşte kornerden gelen gol ve Marco Asensio'nun 90 attığı harika gol. Kornerden gelen asist. Ve arkadaşlar maç 4-0 Real Madrid'in deplasmanda galibiyetiyle bitiyor. Alberto'nun hat-trick'i ve Marco Asensio'nun bir golüyle maç bitiyor. Barcelona Spartak Moskova'yı 6-2 yenmiş. Juventus 1-1 Dortmund'da kalmış berabere. Galatasaray Villarreal'la 0-0. Sonra başka kim var? Başka PSG vardı 3-0. O da Shakhtar Donetsk'i almış. Şimdi El Clasico maçı var bu maçtan sonra. 6. hafta El Clasico maçı. Barcelona Real Madrid. Rayo Vallecano 3-0 aldık. Goller atan isimler. Alberto bir gol, Marco Asensio 2 gol. Ve arkadaşlar o Müthiş maç. Belki de dünyanın en iyi derbisi. Kimilerine göre en iyi derbi, bana göre en iyi derbi bu. Barcelona Real Madrid derbisi. Kendi evimizdeyiz. Bernabeu'dayız. Bugün, bu akşam, bu gece Barcelona'nın içinden geçmeye geldik. Alberto ilk defa El Clasico maçına çıkıyor, daha doğrusu yani. İlk defa Barcelona'ya ve hatta Alberto ilk defa kariyerinde La Liga'ya geliyor aynen. Bu arada kaptanız, onu fark ettim ben. Kolumuzda kaptan bilekliği var. Kolluğu var işte. Kaptan oluyoruz. İşte bu. O kadar kaptanın sektör birlerin geldi bizi topu bizden aldı. Frenkie de Jong da top. Ansu Fati. Tchouameni, Andoger. Andoger. Rodrigo, Xabi Alonso, ulan Marcos Alonso. Hop Vinicius. Vini. Valverde. Alberto haydi. Haydi Alberto. Alberto'nun saçı kel olması nasıl olmuş? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir Real Madrid'den ayrılana kadar böyle takılmayı düşünüyorum. Kel kel. İyi olur bence ya kel.
Doğru.
Dakikalar 22. Marco Asensio. Pasını verdi Alexander Alberto. Alberto. Alberto kaleci son anda kurtardı. Uzaklaştırdılar topu. Rodrigo. Rodrigo. Arkadaşlar Gavi sarı kart yedi. Alberto'ya kayarak. Bu ne şey? Ne maç? Hadi. Valverde. Federico Valverde. Rafinha'da kaldı top. İlk yarı bitmek üzere ve durum 0-0 hala. Ansu Fati. Eder Militao. Marco Asensio. Frank Kessie. Kessie. Tchouameni. Marcos Alonso. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı 0-0 bitiyor Bernabeu'da. Acaba bu maçın skoru mu olacak yoksa daha maçta goller olacak mı? İkinci yarıya başladı Real Madrid. Alexander Alberto gidiyor. Alberto sıyrıldı. Alberto. Lan kedi geldi. <laughs> Neyse. Tchouameni. Lan nerede kedi bu?
Nasıl?
Evet arkadaşlar, Marco Asensio. Hadi abi artık gol gelsin. Lan gol gelmiyor. Alexander Alberto. Alberto. Hadi geç. Abi. Geç artık lan. Bir türlü adam geçmiyor topu. Geçemiyor. Asensio. Of. Federico Valverde. Valverde pasını verdi Marco Asensio. O da verdi Alexander Alberto. Alberto artık at artık. Atsana lan. Abi at artık. 0-0 lan, dakikalar kaç. Rezillik lan resmen.
Rafinha. Hop. İyi sıyrıldık. Golden. De Rafinha hayır. Adam attı lan. 77. dakikada Rafinha gol atıyor. Prime dönemi asıldı Alberto. Alberto sen tam bir Ronaldo'sun. Bunu başarabilirsin. Abi hayır. Abi hiç olmasa beraberlik gelsin. Federico Valverde. Alexander Alberto. Abi <laughs> at artık. Hayır. Atmamız gerek. Hayır abi 87 oldu. En azından bir beraberlik yenilgiyi kabullenmiyorum. Abi lanet olsun. Lanet olsun, yeniliyoruz. Federico Valverde. Hadi. Son şut. İşte bu. 90 artı 4'te. Federico Valverde kurtarıyor bizi. 0 puandan en azından 1 puan alıyoruz. Kendi evimizde. Oh be. Bir an hani 0 puan alacağız diye çok korktum ama Valverde bizi kurtardı. Abi çok zor maçtı. El Clasico. El Clasico'nun tadını almış olduk. Bununla da birlikte. O zaman bu videoda iki maç simüle edelim aynen. Sonra sonraki videoda seviye maçını oynayacağız. Ama bayağı zor geçti maç. Son 2'de kupa, İspanya Kupası'nda son 2'de ikinci maç. Bayağı zorlandım maçta, ne yalan söyleyeyim. O Celta Vigo 7-0 yenmiş. Barcelona 1-0 Real Sociedad yenmiş. Biz 3-0 yenmişiz. Son 6'ya geçtik. Son 6'da rakibimiz Getafe. Eleriz. Bu arada 3 golü 1 Alberto, 2 Marco Asensio. Şimdi arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasında 3. hafta olan Monaco Real Madrid maçı var. İspanya Monaco'dayız, Fransa'dayız. Durum 2-2. Grupta 5 puanımız var 3 maçta. Berbat. Juventus yenmiş, Beşiktaş yenilmiş, Galatasaray berabere kalmış Liverpool'la. Şampiyonlar Ligi gruplarında lideriz. Oha. <laughs> 2 beraberlik, bir galibiyetle. Golleri kim atmış burada? Alberto Vinicius. Şimdi gelelim Alberto'nun toplam attığı gol sayısına. Alexander Alberto Real Madrid'e geleli 11 maç oynadı ve orada 9 gol 0 asistle oynadı 11 maçta. Fena değil, iyi. Yani iyi oynadık yine. Bu arada gelecek video Sevilla ve bekle lan. Aynen. Sevilla ve Real Madrid Sporting maçlarını oynayacağız. Diğer videoda işte Bayern ve Monaco maçlarını oynayacağız aynen. İşte böyle gideceğiz. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.